Başarmaya çalıştım. Onu o sandıktan çıkarmaya çalıştım. Ve sonunda yine çıkaramadım ama paramı biriktirdim. Ve marketten satın aldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık büyük Pekka'yı aldım. iki bin altı yüz can, beş yüz on hasar. Oh yeah! Aldık artık arkadaşlar. O kadar biriktirdim var ya. Marketten dün geldi işte arkadaşlar, aldım ya. iki bin arkadaşlar, çok ama çok biriktirdim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen dilerseniz şu sandıklarımızı açalım. Abi ne dün var ya. Aa, dün efsane bir şey oldu işte. Pekka abim biriktirdim onu hep. Sonunda da aldım abi. Başardım yani. Ee, tamam. Destemiz böyle arkadaşlar. Yani neden e, şey yok diye soruyorsunuz, balon falan. Bu deste böyle üç yıldız oluyor arkadaşlar. Pekka, yani Pekka ile balonu takamıyorum. Evet şimdi abi Pekka'yı görmek istiyor musunuz bilmiyorum. Bam, bir Valkür. Alırım bir daha al. Aga şimdi dev birazcık yaklaşması gerekiyor. Küçük küçüktür, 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 küçüktür. With the champion. Oh yeah, oh yeah. İşte bu. Come on. Abi yanlışlıkla küçük Pekka sandım. Uyuz. Ben de ama büyük Pekka var. Ee. Bom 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 çiki de bom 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 bom. Aga o kuleyi aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O kuleyi de alıyoruz. Ee, şimdi bekleyeceğiz birazcık. O kuleyi alabilir aslında ama. Mecbur abi, roket boşuna salmam oraya. Alamadılar zaten. Aynen alamadım. Evet şimdi hazır mısınız? Bir bak. Yanında. Abi girmesi bile uzun sürüyor. Arkadaşlar kesin minyon salacak. Ok bekliyorum.
Aga hiçbir şey salmıyor. Kendi başına aldım o kuleyi. Kendi başına aldım o kuleyi aldı. Hala canı daha yarısında. Pekka. Rakip maçtan ayrıldı. Pekka o kuleyi alabilir mi? Pekka. Kendi başına o kuleyi alabilecek mi? Pekka. Oha alırsa efsane. Oha! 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 Aga sen ciddi misin? <laughs> Abi. Aldı şimdi kendi başına abi. İki kule aldı Pekka. Abi o neydi? Bu deste çok işe yarıyor ya. Abi birazcık internet sıkıntısı var. Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Hoşçakalın. Ee, like atmayı unutmayın. İkinci kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay.